Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber evimin devamını yapıyorum. Az önce evimi yapmaya başlamıştım arkadaşlar. Şu an çimleri biçiyorum. Evin içini birazcık yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çimleri biçmeye devam edip eve geçeceğiz birazdan. Ee, bu oyunu indirmek isteyen varsa adı House the Singer. Arkadaşlar yazarsanız sanırım çıkabilir. E arkadaşlar, karantina gününde ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bu evi sonsuza dek bu evde yaşayacağız. O yüzden yapıyorum. Bu oyun böyle bir oyun arkadaşlar. Belki yeni bir ev satın alabiliriz. Onun için paramızın şey olması lazım. Biraz daha çok olması lazım. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Arkadaşlar çok pardon, ters döndü. Arkadaşlar burada pet shop'larımız var. Kediler, köpekler. Bu videoya tam on ya da yedi like gelirse size sizin için bir tane kedi alacağım. Zaten on kişilik bir aile değiliz arkadaşlar. yedi like'a şey olur artık. O kedi alınır. Arkadaşlar siz de YouTuber olmak istiyorsanız Mobizen'i yükleyebilirsiniz. Ben Mobizen'den video çekiyorum. Bazı kanal, bazı uygulamalar da var arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi çimler biraz oldu. Eve bir geçelim. Arkadaşlar ben siz gelmeden şöyle banyoyu boyadım. Üst katmana bakabilirsiniz. Böyle sanki sonsuzluğa gidiyormuşsunuz gibi oluyor. Ama karşınıza bir beton çıkıyor. Arkadaşlar ee, bir boya alalım. Şu tepeyi de yapalım. Tepeyi de kırmızıya yapmak istiyorum. Kırmızı varsa tabii. Macun varmış arkadaşlar. Ee, ben kırmızı turuncu boya almak istiyorum. Zaten az param var. Hmm. Daha şeyler var arkadaşlar. Onu yapacağız. Arkadaşlar bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız söylediğim gibi sadece yedi like istiyorum. Arkadaşlar bu evi yapalım. Beğenmezseniz yeni bir ev satın alıp o evi yapabilirim. Bir beş on dakika bu boyaları e, aradım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, size bir özellik daha göstereyim. Şöyle bu araçla bu pencereyi kaldırdım işte. Ama geri koyamıyoruz arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. İlla ki para harcamanız gerekiyor. Benim çok param yok ev yapmak için. O yüzden pencereleri pek yapmak istemiyorum. Arkadaşlar boya aldıysanız sonra da kutusunu geri alın. Size para veriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada yeşillikle karşılaşıp burada yeşillik ve kırmızılık. Arkadaşlar sonsuzluğun içerisinde gözükmüyor muyuz? Ama bunlar gibi bozuyor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar gidip biraz daha boya alalım. Okyanus mavisi alalım şimdi de. Onu da şu kapının önüne değil de şöyle içeri alalım. Arkadaşlar burayı bitirmem için birçok boyadan ihtiyacım var. Ev çok büyük. Zaten arkadaşlar bir sonraki videoda bir savaş oyunu çekeceğim. Ee, şişe olabiliyorsunuz, kutu olabiliyorsunuz. Sanırım bazılarınız biliyor. Ee, mesela ad, insan oluyorsanız e, şişeler var, bir eşyalar. Onlarla onları e, patlatmaya çalışıyorsunuz. E, patlatamazsanız onlar kazanıyor. Patlatırsanız eğer siz kazanıyorsunuz. Öyle bir oyun var. Videoda göstereyim. Şimdi çok ayrıntı vermeyelim arkadaşlar. Şu kutuyu da alalım şuradan. Şimdi arkadaşlar şöyle fırçayı alalım. Aa, üstünde boya varmış. O zaman tabanı boyamak istiyorum. Güzel gözükmüyor uyumlu. Bir yerini kırmızı, bir yerini gördüğünüz gibi yeşil boyamak istiyordum. Ama maalesef yanlış yaptık. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim artık. Uzun sürdü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.